Ben Yılmaz Arkun, Kaftan Jale Organizasyon sahibiyim. Bu sektörde yani ticaret hayatımı yaklaşık 2000 yılında başladım. Bu sektörde de 2014'ten bu yana organizasyon sektöründe hizmet vermekteyiz. Kına, nişan, düğün organizasyonları, sünnet organizasyonları yapmaktayız. Bunun yanında kaftan kiralama, gelinlik kiralama ve aynı zamanda satışı da devam etmekteyiz. O hizmetleri de sunuyoruz müşterilerimize. Hani şöyle söyleyeyim, müşterimiz bize geldiğinde nişanından düğününe kadar bütün hizmetleri vermekteyiz. İLTAWEB'le tanışmamız 2018 yılında oldu. Hani tanışma sürecimiz daha önce web sitesi yaptırdığımız bir firmadan memnuniyetsizliğimden veya takipsizliğimizden kaynaklanan rahatsızlıklardan başka bir firma arayışı içerisine girdim. İLTAWEB'le tanıştık. Yaklaşık 5 yıldan bu yana İLTAWEB'le karşılıklı diyalog içerisinde çok güzel bir ilişkilerimiz var. Şöyle kıyaslayayım. Siz hiç ekmeğinize bal sürüp yediniz mi? Reklam böyle bir şey. Eskiden biz reklamı radyolar, televizyonlar veya gazeteler vasıtasıyla yapardık. Fakat şimdi günümüz teknoloji çağı. Hani internet olmazsa olmazlarımızdan. İnternet deyince de akla web siteleri geliyor. Şimdi İLTAWEB'le çalışmaya başladıktan sonra Google reklamlarına geçtik. Google reklamlarından erişilebilirliğimiz daha da arttı. Şimdi bu reklamlar sayesinde tıklanmamız çoğaldı. İLTAWEB'den biz bu hani çalışma sürecinden çok memnunuz. Herkese de tavsiye ediyorum.